Sizler de hazır mısınız? Şöyle şu bir alkış alalım. Öyle hazır demek de olmuyor. Şöyle kuvvetli bir alkış alalım.
Basın üzerindeki baskıya, çevre ve ulaşım problemlerine yüksek bir sesle itiraz ettik, etmeye de devam edeceğiz. Biz itiraz ettikçe, biz sesimizi gürleştirdikçe yetki sahibi muktedirler rahatsız oldular. Çünkü biz itiraz ettikçe konfor alanları daralıyordu, keyfi davranamıyorlardı. Hep beraber, el ele, kol kola, omuz omuza Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru yürüyoruz. Bizimle Ankara'ya başka kim mi gelecek? Söyleyelim. Bizimle yandaş olmadığı için üniversite bitirdiği halde atanamayan gençlerimiz gelecek. Artan kira ve yurt fiyatları yüzünden eğitimine ara vermek zorunda kalan üniversite öğrencilerimiz gelecek. Bitmeyen Siirt Kurtalan, Kurtalan Batman, Batman duble yollarının mağdur ettiği yüz binler gelecek. Çarşıyı pazarı müze gezer gibi gezen, eve eli boş, başı eğik dönen babalar da bizimle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Kıymetli arkadaşlar, bizimle Zorava'da yapılmak istenen ikinci hidroelektrik santrale karşı direnen köylülerin ve doğa dostlarının çığlığı gelecek. Doğru planlama yapılmadığı için yıllardır mağdur edilen Mışar Ovası'ndaki köylüler gelecek. Her yıl yaz aylarında su problemi yüzünden taşıma suyla çamaşır, bulaşık yıkamak zorunda kalan annelerimiz gelecek. Su problemi bu kadar can alıcı bir boyuttayken su problemi kadar zorunlu olmayan vitrin projelere milyonlar aktaran Siirt'teki bürokratlar da bizimle meclisin gündeminde olacak arkadaşlar. Az bulutlu ve yağışlı havalarda siyasetçilerin ve bürokratların uçaklarının indiği, vatandaşın sefer iptalleriyle karşılaştığı havaalanı problemi de bizimle beraber mecliste olacak. Bizimle beraat ve takipsizlik aldığı halde kamu görevine iade edilmeyen KHK'lılar da mecliste olacak.
Baharın gelişine hazır mısınız?
Atma içine, demokrasi
Bu güzel sahne için şöyle güzel bir alkış alalım.
Merhaba Siirt. Alimlerin, evliyaların diyarı merhaba. Demokrasinin, birlikteliğin, eşitliğin şehri merhaba. Önümüzdeki seçim partilerin birbiriyle yarıştığı sıradan bir seçim değil. Önümüzdeki seçim bir sistem seçimi, sistem. Bu ucube tek kişilik yönetimle ayrıcalıklı zümrelerin ülkesinde yaşamaya devam mı edeceğiz? Yoksa tam demokrasiyle milletimizin egemenliğini mi sağlayacağız? İşte 14 Mayıs bunun seçimidir. Diyorum ya.
Enişte, bay bay, enişte.
Enişte kayıp ya. Enişteyi gören var mı Siirt'te bu ara?
Nerede? Ya komşu illere geliyor. Eniştesi olduğu ile bir türlü gelemiyor. Niye ben anlamadım valla. Akşam Kurtalan'ı da buradan söyleyelim, bir sürpriz ziyaret yapacağız inşallah. Şu anda ülkeyi yönetenler Siirt halkına yanlış yapıyor olabilirler. Ama biz iktidar olduğumuzda hiç kimseye yanlış yapmayacağız. Çünkü bir yanlış başka yanlışla düzeltilmez. Onlar ne kadar hukuksuzluk yapsa da biz hukuk içerisinde bu mücadeleyi vereceğiz. Ve herkese adil davranacağız. Onun için biz kazandığımızda 86 milyon kazanacak diyoruz. Tüm Türkiye kazanacak diyoruz. Keyfilik mi, hukuk mu? Hukuk! Baskı mı, özgürlük mü? Özgürlük! Siirt cevabı biliyor. 15 Mayıs sabahı bahar gelecek. Umut Bey de, Deniz Bey de, Zakir Bey de hepsini de inşallah Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görmeyi arzu ediyoruz. Hedefimiz budur. İnşallah 5 gün sonra Siirt bütün bu soruların cevabını açık ve net bir şekilde sandık başına verecektir. Siirt nasıl ki 20 sene evvel vesayetçilerin istediğini kursaklarında bırakıp demokrasinin önünü açtıysa, bu pazar günü de Siirt yine demokrasinin önünü açacaktır. Ben buna güveniyorum. Çünkü Siirt her zaman vicdanının sesini dinlemiştir. Çünkü Siirt her zaman adaletten yana olmuştur. Çünkü Siirt her zaman hakkı düştüğü yerden alıp kaldırmıştır. Nasıl o 2002'den sonra, Sayın Erdoğan'ın o yasak döneminden sonra Siirt nasıl demokrasiden yana durduysa, bugün de yine Siirt demokrasiden yana duracaktır. Çünkü bugün maalesef Erdoğan artık demokrasinin yanında değil.
Hayır.
20 yıl sonra artık farklı bir yerde duruyor. Şu anda demokrasinin yanında duran bizleriz. Özgürlüklerin, temel hakların yanında duran bizleriz. İşte biz Siirt'in aklı selimine güveniyoruz. Sağduyusuna güveniyoruz. O gün nasıl doğru yerde durduysa Siirt, bugün de bugünkü doğru yerde duracaktır. Biz buna güveniyoruz inşallah. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan il il dolaşıyor. Bu ara yeni bir türkü tutturdu. Hayal ürünü hikayeler anlatıyor. İl il dolaşıyor, buraya gelmiyor, farkındayım. Siirt'in etrafında dönüyor dolaşıyor ama buraya gelmiyor ne hikmetse, farkındayım.
Başkasını yolluyor.
Fakat gittiği yerlerde Hemen hemen her gün ne anlatıyor?
Baba yolumuz yok, ondan gelemiyor.
Benden bahsediyor.
Yolumuz bitmedi ya.
Ne zamanki başarılardan bahsedecek olsa eski defterleri karıştırmak zorunda kalıyor. Çünkü enflasyonun düştüğü, paradan 6 sıfırın atıldığı dönem, Türkiye'nin ekonomisinin daha iyi yönetildiği dönem, bizim ekonominin başında olduğumuz dönem ekibimizle beraber. O eski defterleri, şimdi eski defterleri karıştırdığında da bir bakıyor karşısına ben çıkıyorum eski defterde. Onun için ne diyeceğini şaşırıyor.
Sizinle gurur duyuyor.
Değerli Siirt hemşehrim, şöyle alkışlarımızı eksik etmeyelim. Birliktelik için. Evet değerli gençler, şöyle kalp işaretlerini sizlerden de alalım. Şöyle güzel bir fotoğraf verelim bütün Türkiye'ye.